Aydın Veteriner Hekimler Odası tarihinde ilk kez ilçe temsilcilikleri oluşturdu. İlçe temsilcileri seçimle göreve geldi. Oluşturulan ilçe temsilcilerine hazırlanan yönetmelikler hakkında Aydın Veteriner Hekimler Odası'nda bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Oda Başkanı Muharrem Uçmaklıoğlu, il genelinde üye sayılarının dört yüze ulaştığını, ilçe temsilcileriyle üyelerin gerek kamu kurumlarıyla gerekse özel sektörle yaşadığı sorunları daha hızlı çözüme kavuşturacaklarını belirterek, büyükşehir statüsünü kazanan Aydın'da Aydın Veteriner Hekimler Odası olarak hazırlığa bu çalışmalarla başladıklarını açıkladı.
Şimdi e, bildiğiniz gibi Eylül ayı sonunda yeni yönetim oluştu. Çalışmalarımıza başladık. Sayımız dört yüze buldu. dört yüz civarı veteriner hekim üyemiz var. on altı ilçe ve merkez ilçemizde, en küçük ilçemizde dahi sekiz on tane üyemiz var. Artık işler ve problemler çoğalıyor. Bunlarla ilgili çözüm önerilerini rahatlıkla arkadaşlarımıza iletebilmek ve daha kolay çözüm bulabilmek için yönetmeliğimizde de yer alan ilçe temsilciliği oluşturulmasına e, öngördük ve bu konuda çalışmalarımızı başladık. Ocak ayı içinde başladığımız ilçe temsilciliklerini Şubat ayı sonunda bitirdik. on altı ilçemizde her ilçeye giderek oradaki odaya üye, kayıtlı üyelerimizi mutlaka zorunlu bir şekilde toplayarak onları kapalı oy seçimle ilçe temsilcisini belirledik. Daha doğrusu ilçedeki arkadaşlarımız ilçe temsilcisini kendileri belirlemiş oldular seçimle ve bu arkadaşlarımızla ilgili gerekli e, resmi yazışmaları ve görevlendirmeleri yaptık. Arkadaşlarımız görevlerine başladılar. Tabii bu ilçe temsilciliğinin görev ve yetkileri, sorumlulukları ne olacak? Bu konularda oda olarak çalışma yaptık ve bir yönerge hazırladık. İşte bugün bu yönergeyi arkadaşlarımıza hem tebliğ etmek hem bu konuda arkadaşlarımızı bilgilendirmek üzere tüm e, seçilen on altı ilçe temsilcisi arkadaşımızı odaya topladık. Onlarla ilgili bu konular tebliğ edilecek ve yönerge tartışılacak. Arkadaşlarımızın ilçelerde karşılaştığı sorunlar, meslektaşlar arasındaki problemler, meslektaşlarımızın hayvan üreticileriyle, müşterisiyle arasındaki problemler, resmi kurumlarla ilgili problemler tartışılacak ve biliyorsunuz iki bin on üç yılında beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı veteriner hizmetleri yem ve bitki kanununa bağlı birçok yönetmelik çıktı. Bu yönetmeliklerden otuz altı tanesi direkt bizim mesleğimizi ve hayvancılığı ilgilendiren konularla ilgili. Bu konularda mevzuat, kanun ve yönetmeliklerle ilgili arkadaşlarımızla bilgilendirme toplantısı düzenliyoruz. Bu konulardaki tartışmalarımız devam ediyor.
Bunun büyükşehir olmasıyla bir ilgisi var mı? Özellikle bu konuda olabilir mi? Dediğiniz gibi Aydın Büyükşehir sonuçta.
Şimdi e, büyükşehir olmasının tabii e, bir altyapısı bizim meslek odasında da sürüyor.
Bir ilgisi var mı?
Çünkü biliyorsunuz Aydın'ın nüfusu bir milyona geçti. Hayvan potansiyeli de her geçen gün artıyor. Sadece hayvan potansiyeli değil, artık e, pet çalışan arkadaşlarımızın da sayısı artıyor. Evinde e, pet hayvanı, kedi, köpek, kuş, kanarya, balık gibi e, süs hayvanlarını besleyen e, vatandaşlarımız çoğalıyor. Bunların hastalıkları ve beslenmesiyle ilgili tabii meslektaşlarımızın görevleri var. Bunları bilgilendirme e, konusunda odamızın da görevi var. Bu arkadaşlarımızı bu konularda da bilgilendiriyoruz. Ayrıyeten bir de biliyorsunuz e, son zamanlarda Avrupa Birliği ülkelerinde dahi görülen at, eşek etinden dolayı, işte domuz etinden dolayı hayvansal gıdaların kontrol ve denetimi çok büyük önem kazandı. Zaten çok önemli bir konuydu. Yine biliyorsunuz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı altı zannediyorum altı Mart'taydı. Bu konuda genelge yayınladı. Sucuklarla ve kırmızı etle ilgili. Bu konulardaki yeni gelişmeleri de bu vesileyle ilçe temsilcisi arkadaşlarımıza tebliğ edeceğiz, bildireceğiz.